Herkese merhaba arkadaşlar, bizlerle Street Fighter oynuyoruz. Şu an Tunahan oynuyor. Tunahan da ne yaptığını bilmiyor şu an. <laughs>
Hayır arkadaşlar, bir türlü tuşları çözemedik.
Şu karakteri göstereceğim size.
Vega acaba Julie alabilecek mi? Ve işi bitti. Aldık arkadaşlar. İkinci rounda geçtik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tunahan yendi. Arkadaşlar video kısa sürebilir çünkü saat şu an arkadaşlar kaç biliyor musunuz?
2.30'a geliyor.
3 oluyor oğlum.
Aynen.
2:10. 2:10.
Saat şu an 2:10 arkadaşlar.
Bu ne diyorlar? Ikatu bir şeyler diyor.
Aa, One X Boom diyor. Ağzımıza etti.
Hadouken yapan var ya.
Oha, Julie kaç vuruyor ya?
Julie mi lan o?
Julie oğlum o.
Ben de kızı diyorum sandım.
O Chun-Li aldı.
Ver o eli ben oynayayım.
Bir şey olmuyor. Bu bitsin. Sonrakini sen oynarsın. Evet, üstüne üstüne gidiyoruz adamın. Vallahi vurmaması için.
Arkadaşlar şu an Tunahan çabuk bitirecek. Çünkü tabletimin şarjı 2 arkadaşlar. Hatta 1 olacak.
Saat arkadaşlar 9'dan beri galiba 10'dan beri video çekiyoruz. Hepsi sizler için arkadaşlar.
Korkmayın challenge yapacaktık da. İkinci resmine bir baktık, kapattık. Onu yarın yapacağız gündüz.
Arkadaşlar yarın gece olduğu için bayağı tırstık arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tunahan yendi.
Neyse.
Şimdi arkadaşlar
Daha çok Street Fighter videosu gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayınız.
like atın. Farklı videolarda farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.